Sizlerle antet düzenlemeyi göreceğiz ama antet düzenlemeye geçmeden önce o eğitim filminde kullanacağımız parçayı da şimdiden modelledim ve malzeme de verdim buna. Götürüyorum, bunu save edip tabi. Götürüyorum ve bunu teknik resme atıyorum. Kağıdın çok önemi yok şu anda. Sadece izometrik görüntüde gelse yeter. Kağıdı editleyeceğimiz zaman, yani anteti düzenleyeceğimiz zaman yapacağınız işlem aslında çok zor değil. Sadece sağ tıklayıp çalışma sayfası biçimini düzenle ya da Edit Sheet Format diyorsunuz. İngilizcesi Edit Sheet Format'tır. Edit Sheet Format dediğiniz zaman bütün çizgiler sketch'e dönüşüyor. Yani sanki siz bu çizgileri çizmişsiniz gibi dilediklerinizi kaldırabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şöyle bir bölüm istemiyorum. Mesela benim teknik resmimde şu kısımlar yok. Tabii ki bunu seçerek de yapabilirsiniz. Dikkat edin. Geldim, seçtim, sildim. Ters yönde açıyorum. Sadece dokunması yeter. Bütün çizgileri yakalıyor benim için. Ve oradan sonra seçip sildiğimde benim için çalışması daha da kolaylaşıyor. Ne yapacağım? Oradan sonra çizgileri buda ve uzatla. Tabii ki bu şekilde bir teknik resim çalışması olmaz ama, şey antet çalışması olmaz ama size göstermeye çalıştığımız şey biraz daha hızlı çalışmak. Sonra imzayı tutuyorum, şuraya taşıyorum gibi. İstediğiniz gibi ölçümlendirebilirsiniz, şey değiştirebilirsiniz veya gelip yazılara çift tıklayarak bitirme yerine başka bir şey yazabilirsiniz. İngilizce Türkçeleştirebilirsiniz eğer sizdeki SolidWorks İngilizce ise. Bu çizgilerle oynayıp yeni çizgiler ekleyebilirsiniz. Örneğin bu çizgilerin kalınlığını doğal olarak değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Sonuçta neticede bu bir sketch gibi çalışılır. Eğer dilerseniz teknik resimdeki herhangi bir yere diyebilirsiniz ki ben buraya mesela bir resim eklemek istiyorum. Veya ben bunun içerisine özellikle firmamın logosunu eklemek istiyorum. Ve buraya daha önceden sizin istediğiniz bir resmi ekle, resim, mesela Coca-Cola'nın logosu. Yani siz kendi şirketinizin logosunu çağırırsınız. Biraz büyük bir resim çağırdım galiba. Yo, ideal. Coca-Cola reklamı gibi oldu bu da. Artık bu sizin için antetinizin içinde bulunan bir logo. Dilerseniz bunu çalışma sayfası olarak ekle diyerek yeni bir temiz sayfa açarak düzenlemeye devam edebilirsiniz ama ilk çalıştığınız sayfa duracaktır. Yani hep tek bir antetle çalışacaksınız diye bir şey yok. Daha sonra Daha sonra gelip ben hep bu anteti kullanmak istiyorum, artık mükemmel bir antet oldu derseniz yapacağınız şey dosya, file, save as sheet format, yani çalışma sayfasının biçimini kaydet diyerek bu sefer bu çalışma sayfası formatını mesela Haluk A iki I S O diye kaydedebilirsiniz. Ne oluyor biliyor musunuz? Tabii ki şuraya basıp ya da sağ tıklayıp çalışma sayfasını biçimlemeyi bitir. Yani şu sayfasını düzenle, sayfa, sizin Türkçe çevirinize hayranım ben. Ee, düzenle derseniz ya da gelip de şuraya tıklarsanız bu düzenleme bitecektir. Dikkat edin, düzenleme boyunca çizimin hiçbir çizgisi yok. Dolayısıyla çizimi bozamıyorsunuz. Kapattım. Şimdi diyorum ki aa, bunu yeni sistemimle alayım. Bu yeni bir parça. Gelip tekrardan montajdan teknik resim oluştur dediğiniz zaman sizin özel çalışma formatlarınız burada bulunacaktır. Haluk I S O'ya göre al dediğinizde bakın teknik resmi sizin o logolu şeklinize göre alacak. Görüyor musunuz? Logonuz ve yeni düzenlemeniz artık var. Çalışma sayfası oluşturun. İlk filmi bu. İkinci filminde şuralara özel çizeni, ağırlığı, şunu bunu atamayı nasıl olacak onu göreceğiz.